Hepinize tekrardan selam. Bugün sizlerle birlikte bir tane Brookhaven hikayesi çekeceğiz. Şu an üyelerimiz kendisini tanıtsın. İlk başta başlayabilirsiniz. Kim başlamak istiyorsa.
Ne?
Ben başlayayım lütfen.
Tamam Yağmur başla.
Merhaba ben Damla ama yani öyle mi tanıtacağım?
He öyle.
Benim yanımda. Bu arada benim de kanalım var. Benim onun da kanalım ismi Tokanini. Takip ederseniz çok sevinirim. Öptüm.
Tamam.
Bu arada Erdem de
Lan bu bizim kanalımız.
Elasu sırada sen gel.
kardeş.
Sırada sen varsın.
Sonra
Benim adım Güneş.
Bu kadar.
Engin.
Bu kadar.
Tamam sırada ben varım.
Aklıma geldi.
Selamünaleyküm. Benim adım Duru. En küçük kardeşim en gıcığınızım. Mehmet Efe'cim buyurun.
Ben Erdem.
Evet Ege, sen gel biraz bağırarak konuş.
Abi bitti. Ben gidiyorum.
Tamam o zaman hikayemize başlıyoruz. Bay bay. Anam durduramadım. Nı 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 di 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 di. Anne ben ablamın yanına çıkıyorum.
Tamam kızım.
Bu ödev bitti. O zaman diğerine geçelim.
Ay ya sen niye nasılsın? Sen iyi misin? Sıkıntı orada zaten. <laughs> Ya hoca da nasıl kopya çektim anlamadım. Valla ben de şaşkınım ha.
Abi ya giyebilir miyim? Tık tık.
Girer.
Ups.
Kanka şey kanka canım geldi.
Tık tık. Tık tık.
Ödevlerim bitti.
Tık tık.
Gel.
Ne yapıyorsun abla?
Ne yapayım? Konuşuyorum.
Tamam. Abim nerede? Babam nerede?
Bilmiyorum.
Anne! Anne!
Efendim kızım.
Yukarı bak.
Kapatıyorum canım.
Ne sorunu?
Bilgisayara bak. Bilgisayarın oraya bak.
Ay.
Su!
Merhaba baba.
Anne, anne. Annem nerede?
Üf, yine dışarıda mı kaldın Erdem? Gel içeri. Aa,
Kızım bilgisayar nerede?
bilgisayar burada anne. Yani o kadar yani artık.
Anne, benim karnım acıktı. Yemekte ne var?
Ben şurada biraz akşam soğukluğunda.
Ben bir şey düşünmedim. Birazdan yapacağım ama.
Anne saat 6 olmuş ya. Acıktım ben, acıktım.
Tamam kızım.
Aynen ya, ben de acıktım aslında.
Bak abim de acıkmış. Ta dışarıdan diyor. Neyse ben içeri giriyorum.
Ay çok güzel.
Değil mi?
Hiç kimse dışarıdan yemeyecek bu arada eğer doğru duyduysam.
Ben dışarıda sakızımı çiğniyorum. Bana karışan da olamaz Sadece.
Anne ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Nam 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 nam.
Ben yemeğimi bitirdim bile.
Tamam.
Bir şey değil kızım.
O kadar gitmişim ki.
Evet öyle.
Baba seninki de bittiyse alayım. Tamam ben de koyayım şöyle.
Ya canım ya sen çok tatlısın. <laughs>
Anne ben yukarı odamdayım.
Tamam zaten şimdi yatın artık. Geç oldu.
Tamam. Yatıyorum.
Ben de yatmaya gitsem iyi olur.
Yarın anaokulunun son günü. Abla.
İyi ki seninle sevgili ol. Duru?
Abla yarın okula sen beni bırakacaksın değil mi?
Evet.
Yatalım.
Tamam.
Kardeşim geldi. Kardeşim. Tamam hiç sıkıntı yok. Evet ya. Ya şu Erdem duymasa vallahi duyduğu gibi babama yetiştirir.
Tabii tabii sen mi basıyorsun? Hadi. Sizin odanız bura.
Ben yatıyorum. Hadi bay bay.
Hadi ya da sen gel, bizim odamız burası. Sen üste çık.
Neyse ben yatıyorum ya.
İyi geceler abi.
İyi geceler.
Ben annemlere iyi geceler öpücüğünü vereyim. Abla iyi geceler.
İyi geceler.
Arkadaşlar ben de error verdim. Ege o.
Allah'ım bu kadar. Allah'ım bu kadar karanlık olmak zorunda mı ya? Şimdi abime seslensem abim bana kızacak. O yüzden ablamın odasına gideceğim. Abla. Abla.
Ay efendim canım.
Abla ben korkuyorum.
Kim neden bu kadar dışarı çıkartıyor ya?
Korkma kız gel yanıma yat.
Yanında yatabilir miyim?
Kız yanımda yatacaksın tabii kimin yanında yatacaksın yat yanıma.
Tamam geliyorum ben.
Gel hadi.
Baba niye dans ediyorsun? Ha neyse. Abi horlama.
Hadi gel.
Yönünü değiştir, horluyorsun.
Erdem. Duru.
Ay of bismillah.
Damla hadi.
Kalktık.
Ay benim okulum vardı. Koş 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 koş.
Abla. Abla.
Üzerime değişsem iyi olur.
Damla abla.
Ben üzerime...
Abla hadi sabah oldu kalk.
Kız niye ben uyandırdın saatin kaçında?
Okul var. Yangın var, yangın var.
İyi tamam üstümü değiştirip birazcık makyaj yapıp saçımı toplayıp alıp geliyorsun sonra gelmiyorsun.
Ben yanıyorum. Yetişin komşular. Nana.
Hadi ablacığım geç kalacağız.
Neredesin abla? Geliyorum. Tamam üstümü de giyindim. Hı.
Aşağıdayım.
Çantamı unuttum. Çantamı unuttum. Çantam.
Gram kahve şey alayım.
Geliyorum abla.
Anneciğim günaydın.
Allah. Heh, geldim ablacığım.
Günaydın kızım.
Günaydın herkese.
Ay günaydın ablacığım.
Oo abla saçın çok güzel olmuş abla.
Ay teşekkür ederim canım.
Hadi biz çıkıyoruz anne.
Bizim öğretmen izin vermiyor. Dur şuradan bir tane elma alayım bari.
Bir şey diyeceğim kızım, sen neden bu haldesin, okul formasıyla değilsin? Hoca kızıyor zannediyordu.
Anne ben lisede okuduğum için bir de onun üstüne üstlük bir de forma giyme
Ben çantamı bulamıyorum.
Abi senin çantan bizim odada çekmecenin içerisindeydi.
zorunluluğu olmadığı için olabilir miyim?
Ecüç bücüç bir şekilde.
Ya bizim zamanımız biz liseye formalı.
Olabilir miyim?
Şimdi ne hale geldi
Vallahi anne şimdi
Hadi abi ya,
ya.
ben bilmiyorum vallahi.
hadi çabuk ol.
Hoca vardır biraz.
Gideyim bir an önce. Abi ya dersimize çok az kaldı. Gidene kadar yarım saat geçiyor zaten. Hadi.
Gel gel. Gel. Kapıyı kapat. Ay. Düştüm.
Geldim.
Sen burada dur. Tamam mı?
Abla bisikleti alacaksın alt tarafa. Aldım hadi hadi.
Kız şeyle gideceğiz. Ben arabayla gideceğim. Gelsene.
Ya abla kaç yaşındasın sen? Ha? Liseye gidenler 13 yaşında 15 yaşında oluyor sen de ya.
Çok gitmem lazım çünkü öğretmen kızacak.
La ben gidiyorum.
Ya abim üniversiteye gidiyor. Abim ehliyet alamadı Allah aşkına. Neyse hadi abla. Bisiklet alıp gel.
La ben anne şeydeyim. Sadece birkaç yıl şeyde kaldım diye zorunda mısınız acaba?
Ya.
Aynı değil.
La neyse. Araba.
Allah.
Ay araba dolu lan.
Hemen koşmam lazım.
Ya sabır ya selamet. Hadi, hadi görüşürüz ablacığım.
Ay. Görüşürüz abla.
Hadi bye bye. Ay.
<laughs>
Bırak.
Günaydın Melisa, ne yapıyorsun?
Geldi.
Görüşürüz öğretmenim. Ablam ne zaman gelecek ya? Öf.
Geliyor. Ay. Ay arabayı da aldım gidiyorum.
Oo.
Heh.
Benim oldu.
Dut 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 dut. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Geliyorum.
Abla sonunda 2 saatte seni bekliyorum. Hadi gidebiliriz. Koş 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 koş. Abla.
Evet.
Beni evin kapısının önünde bırakır mısın?
Neden?
Uyuyacağım.
Hadi.
Bay bay. Sen arabaya park edersin.
Ben şurada arabayı... Yalnız dur gel bakayım buraya.
Bu kız kim?
Arkadaşlar bizim bir arkadaşımızın interneti sürekli kopup duruyor ve benim şarjım da biraz az olduğu için videoya bir süreliğine ara vereceğim. Yani size bir saniye falan gibi gelecek ama biz bir yarım saat ya da 15 dakika falan işte ara vereceğiz videoya. Oh vallahi yazın ortasında böyle jacuzziye girmemiz çok güzel oluyor ya. Abi sen niye dalgıç kostümü giydin?
Aynen. Ya canım ben seni. Sana gelin.
Oy çok derin ha. Ya ben burada...
Lan çocuk oluyor.
Çok güzel.
Ben havuza giremiyorum. Haksızlık. Boyumu büyüteceğim.
Ben denize gidemiyorum. Haksızlık. Denize gidebilir miyim?
Abla ne yapıyorsun ya? Maske yüzüne bile oturmamış.
Ablacığım lütfen abartmayalım. Bu sadece şey sivil yüzü. Daha bunun 6 tane maskesi var. Daha 6 tane maske yapacağım. Bunlar bitir yani.
Kim bunu yeşil yaptı? Ben bunu mor istiyorum.
Ay çok güzel.
Ben bunu
Ay.
böyle istiyorum.
Ha?
Ya.
Ya benim jacuzzi'm.
Ya bana ne? Bunu ben aldım.
Neyse anne ben artık yatmaya gidiyorum. Size iyi eğlenceler dilerim.
Tamam kızım.
Ben de yatmaya gideyim aslında.
Anne biliyor musun? Arda matematik sınavından 42 aldı.
Tamam. Anne.
Efendim.
Ablam beni Starbucks'a davet etti. Yanında bir arkadaşı daha olacakmış. Ben onlarla çıkıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada dış ses olarak konuşuyorum. Oyunda hikayemizden 8 yıl geçti.
Of, Duru nerede, Duru nerede kaldı ya?
Bu kim be?
Of ya bu neydi ya? Kazı kazan falan da herhalde.
Ay yemin ederim. Ay bu ne ya?
Gel.
Gene bankayı soymuşlar. Bütün şehri alarm yaymak zorundalar mı?
Ya artık şey oldum.
Ablacığım.
Duru. Hoş geldin bebeğim.
Geldi.
Dur, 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 dur. Sen bir otur şuraya. Otur sen şuraya.
Kim bu abla?
Sen. Dur tanıştıracağım. Otur. Otur bir.
Ben oturamam, sen otur.
İyi tamam. Tanıştırayım. Daha doğrusu şöyle söyleyebilirim. Enişte.
Ne?
Sevgilim. Ne olmuş? Sevgilim olmaz mı? Kaç yaşına geldin?
Babam bunu duyarsa seni öldürür biliyorsun değil mi? Aman neyse, babam askerde zaten, Ankara'da.
Biliyorum biliyorum. Evet. Hayatım bu da Duru benim en kardeşim.
Merhaba enişteciğim. Adınız nedir?
Benim adım Mehmet.
İyi. Abla beni niye çağırdın? Bu arada yeni yeni çiçekli
Bu arada seni tanıştırmak için çağırdım. Bir de akşam bir sürprizim var. Mehmet'e annem ve baba, yani annemle tanıştırıyorum. O yüzden. Ama az önce babam aradı. Bu akşam gelebilirmiş askerden. Ve bu yüzden ne yapacağım çok yani ne diyeceğim bilemiyorum.
Gelmesin. Bir dakika babamı arıyorum. Baba bugün askerden mi geliyorsun? Yo, nereden çıktı? Gelmiyormuş.
Ya, neyse tanışacak eninde sonunda bugün tanışacak yani.
Tamam, beni niye çağırdın? Beni niye çağırdın sen?
Tanışmaz için çağırdım.
Al, kırdın kırdın.
Yani tanışmaz için çağırdım.
Ben sana basmadım.
Ne için çağıracağım? 2 gram kahve içelim diye çağırdım. Otur şuraya ya Allah.
Oturdum.
Ayşem.
Aldım.
Bana mı?
Tamam babam ne?
Tanıştım.
İlk defa mı içiyorsun hayatında? <laughs>
Allah olmaz. Bu bok gibi.
Duru.
Mehmet nereye gitti?
Bunu Mehmet alıyor. Kahve alıyor.
Abla.
Heh.
Benim gitmem lazım.
Koş koş, anneme hiçbir şey söyleme, akşam geleceğiz
Bana ne?
Bir şey diyeceğim.
zaten gel. Neyse.
Abla benim eniştem doğum yaptı da.
Oğlum senin enişten Mehmet. Aa, tövbe tövbe.
Ödemeden kaçıyorum, çaktırma.
Ben ne diyorum lan? Neyse de ya zaten şeyiz. Sıkıntı değil, zenginiz. Ben şuradan hemen ödeyeyim. Aşkım şimdi sırada annemler var. Allah'ım bismillah çekip gidiyoruz. Gel.
Bak bak bak.
Babam da zaten arabaya el koydu, gel buraya.
Oturmaya devam ediyorum. Burada milkshake.
Normalde arabam var.
Anne!
Efendim.
Geliyorum lan lan.
Akşam ablamla bir arkadaşı gelecekmiş. Oh.
Ve eğer Duru söylediyse akşam eğer geleceğini, eğer onu öldüreceğim.
Ciddi misin? Ya bir şey
Anne nasıl olmuşum?
Hadi gel.
çok güzel.
Ding dong ding dong ding dong.
Aha ablamlar da geldi. Buyurun.
Oo, evinizde ne kadar güzelmiş.
Anne. Efendim. Sana bir şey söyleyeceğim.
Eviniz de çok güzel.
Sana
Eviniz de çok güzelmiş he.
Efendim ne dedim bir dakika.
Eliniz de çok güzelmiş he.
Bir
Anneciğim şöyle açıklayabilirim sana. Damadım.
Damadım mı?
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu şekilde oldu. Yani part 1'di bu. Umarım sevmişsinizdir. Biraz uzun oldu. Hepinizi çok seviyorum. Part 2'de görüşürüz.